Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün dışarıda bir video çekeceğim sizlere. Hazırlandım. Sağlık ocağına gideceğiz. Aleyna ile beraber. İşimiz var. Aleyna hap mı da bir şey yazdıracaktı. Benim de işim var. Ben de ona gideceğim. İşimi halledeyim. Hadi hem de Aliş'in yanına gideyim. Şimdi sizlere video başlatıyorum ve bugün yılın ilk karı yağdı. Yani görüyorsunuz zaten kar yağdı. Bir dokunayım, hiç daha dokunmadım. Dün akşam yağıyordu bayağı da. Oo, tutmuş şey karlardan, tutan karlardan şöyle bayağı yani yağsa karlardan falan yapılır. Hadi abası. Abası da geliyor. Ve bu şey 15 tatile girdik. Beraber gideceğiz. Bakın bir tane bayağıdır görmezsiniz. Değil mi? Hadi gidelim. Oy ellerim dondu kız. Niye kar avuçladıysam?
Eldivenim var benim, senin yok mu?
Kimliğini aldın mı?
Hayır.
Alsana. Akıllı.
Ya TC söyleyeceğim ya.
Olur mu da öyle?
TC söylüyoruz canım.
Hadi öyle olsun bakalım. Şöyle gel bir tanem de görün videomda, bayağıdır görmezsiniz. Ama sarı kediler var ya, kış oldu muydu çıkıyor.
Eldivenimi giyeyim.
Hadi gel. Amanın o da pek sevgi istermiş. Size etrafı göstereyim, kar yağmış nasıl güzel. Şöyle size kar yağmış etrafı göstereyim. <laughs> Öyle. Karlar erimiş tabii ki bizim burada ama. Bizim evi dışarıdan gösterin, illa da gösterin dediniz. Bizim ev şurası. Kırmızı, sarı, pembe olan yer. Şu evde halamgilin evi. Halamgil oturmuyor ama şu an boş orası. Bizim ev böyle iki katlı bir evimiz var. Biz üst katta oturuyoruz. Aşağı katta babam oturuyor biliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Birinci etap Tokilerin yanındayız hemen. Şu karşıda görünen de ikinci etaplar. Şöyle şurada bir parçası görünüyor. Yeni yapılan İmam Hatip.
<laughs> Şu ayağa bakın daha yani.
Ödüm kopardın kız. Dediğimiz minnoş kedi de şurada. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben bugün geç uyandım.
Senin verdiğini sürdüm.
Ha?
Senin verdiğini sürdüm.
Gördüm, fark ettim. Dudak kalemi almıştım da Aliş'e onu verdiydim. Onu der onu sürdüm diye.
Kirpi gibi lan. Kirpi gibi.
Arkadaşlar şimdi çarşıya gidiyoruz. Biz bugün gece gideceğiz. Gececiyiz bu hafta. Günlerden pazartesi. Bu videolarımı tabii ki sonradan atacağım. Uy bayağı da soğukmuş ya. Ellerim falan dondu. Arkadaşlar eczaneye gittik. Sağlık ocağına gitmedik. Aliş'in reçetesi vardı zaten. Oradan alıverdik. Markete gittik.
Reçetede bakalım. Al.
Markete gittik. Marketten de alacaklarımızı aldık. Evde peynir yoktu. Peynir aldım ben. Sonra şimdi eve gidiyoruz. İsa'yı aradım bir dedim. Aşkım çay koy da geliyoruz dedim. Aliş de kahvaltı yapmamış. Beraber kahvaltı yapacağız.
Gidelim bakalım. Kahvaltımızı yapalım. Sonrasında yemek yapacağım. Aliş'le beraber yaparız yemeği. Eve gittiğimiz zaman videomuzu devam ederiz.
Beni neden öyle sandı acaba?
Arkadaşlar çarşının içerisinde fazla çekemedim çünkü her yerden sağdan soldan arabalar çıkıyor. Ne oldu biliyor musunuz? Markete gittik ya, markette adam Aliş'e dedi ki misafir mi dedi. Şöyle bir baktı. Ben de yo ne alaka? Kardeşim dedim. Adam şöyle bir güldü. Aliş'i misafire benzetti herhalde.
Allah Allah.
Tırnaklar ojeli falan ya, öyle mi gördü bilmiyorum ki. Sonra reklamları izliyoruz ya sürekli, canım ne çekti o lala çekti. Bir de ondan alayım dedim. Ya. Şimdi eve gideceğiz. Akşama patlıcan kebabı yapacağım. Size diyorsunuz her zaman kendini gösterme diye, dışarı çıkmışken size etraf çekeyim. Burası bizim Sarayönü'nün tren yolu. İstasyon şurası. Buradan İzmir treni geçer. Başka ne treni geçer bilmiyorum. Bir İzmir treni geçer. Şurası alt geçit. Şöyle. Anam her yerde çamur olmuş ya. Aliş nereden geçeceğiz abası? Yemeği beraber hazırlarız değil mi akşam? Tamam. Buralar ağaç alanlar. Poşeti alabilirim istersen. Video çekeceğim diye verdiydim. Köpekler olunca genelde köpekler poşete geliyor da. Böyle. Şurası alt geçit işte. Şöyle göstereyim. Tren yolu olduğu için buradan geçiyorsun. Pazar yeri kuruluyor ileride. Mega Gross var. Su deposu bizim orası işte. Karşıda düğün salonu var su deposunun yanında. İlerisi İmam Hatip Lisesi. Hala lise mi bilmiyorum. Öyle. Tren yolunun yanındaki ağaçlıklar bunlar da. Böyle kısaca bir şöyle etrafı göstereyim. Her zaman diyorsunuz yüzünü gösteriyorsun. Etrafı çek diye. Etrafı göstereyim. Bugün hani su deposuna sen çıktın herhalde kız he?
He.
Hiç cesaretim olmadı o su deposuna çıkayım diye.
Çok sallanıyor zaten.
Ben onun üstündekileri davul sanardım değil mi? Bak şöyle göstereyim size.
Çok sallanıyor zaten orası.
Şunun üstündeki şeyler var ya, ben onları davul sanardım. Düğün falan yapılır ya çocukken. Düğün falan yapılırdı ya. Ses gelirdi ya uzaklardan. Onun tepesinde davul çalarlar sanardım.
He.
Gerçekten.
Öyle arkadaşlar. Şimdi biz evimize gidiyoruz.
Güzel.
Videomu burada kapatıyorum. Eve gittiğimiz zaman görüşürüz. Eve geldik biz. Ne aldığımızı size göstereyim şöyle bir. Eczaneye gittik biliyorsunuz. Şöyle bir fındık kıracağı aldım. Evde fındık kıracağı yok. Neredeyse bir çuval mı? Yarım çuval. Yarım çuval mı?
Ne yerim çoğu?
Ne kadar?
3-4 kilo fındık kadar.
Ne 3-4 kilosu? 3-4 kilodan fazla var. Fındık var. Onu kıracağız. Hiç yiyemedik. Duruyor öyle boş boş. Ben de kurtlanır murtlanır bir şey olur diye. Bu fındık kıracağız değil mi? Ay kırıldı mı?
Hayır canım, ortasını vereyim.
Böyle ilk basınca bir şey olur öyle. Fındık kıracağı aldık. Şöyle bir de biliyorsunuz bizim banyolar rutubetleniyor. Banyonun tavanı yani rutubetlendiği için şöyle bir sprey aldım. İçerisinde bunun çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanıyla bir şey karıştırılıyormuş. YouTube yorumlarda vardı. Ben ona bakacağım. Birazdan bakarım, onu yaparım. Temizlik yapacağım zaman yani bugün yetişmez de yarın falan yaparım yani. Onun için buna bir karışım yapacağız. Tavanlara sıkacağız. Öyle bir şey aldım. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Şöyle şey yapayım. Bir yandan Ayşe kahvaltıyı hazırlaya dursun. Ben de et çıkarttıydım. Ayşe'ye söyledim. Et çıkarması diye. Şöyle et çıkardım. Eti kavuracağım şimdi. Akşama patlıcan kebabı mıydı? Neydi bunun adı ya?
Hı.
Patlıcan kebabı mı? Bunun bir adı var da ondan yapacağım. Yumurtalar çırptın mı? Ben onu hemen kızartmaya başlaya durayım bir yandan. İkisini yapayım. Yumurtalı ekmek yapacağız kahvaltıya. Ay. Şöyle şuradan tavamı alayım. Az çıkmıyor mu? Bastırmam gerekiyor değil mi? Oy. Anam. Bir şey kokuyor da. Akşam bir pirinç pilav yapayım değil mi?
Hı.
Güzel olur değil mi? Yiyor musun pirinç pilavı?
Biliyorum canım.
Etimizi attık.
Alışveriş yapmamız lazım.
Tamam mı? Ne bileyim.
Kahvaltılık hiçbir şeyimiz yok.
Aşağıda var kahvaltılık.
Nerede?
Şeyin altında.
Şurada.
Aha, tamam.
Zeytiniz var.
Zeytin bitmiş. Ay bunun burasıyla da ceviz kırıyorlar biliyorsun değil mi? Ayşe sen bunu bizim makası kırdı ne böyle?
He. <laughs> Kontrolüm oldur.
Getir yumurtaları kızartayım. Ali yumurtalı ekmek istedi arkadaşlar. Yumurtalı ekmek yapacağım. Ay yağımız kızardı bile. Aşkım sen de bardakları mı koysan acaba? Neden? Ayşe varken bir iş yapmam mı diyorsun?
Yo.
Ne diyorsun? He?
Yok öyle bir dünya diyorum.
Kim?
Ben varken iş yapmıyorsam.
Yapar.
Şu ne? Bu ne?
Şey, insanlar.
Şuna koydum şunu. Üzerine mi dök?
Ha, üzerine döküver. Ay maşamız var mıydı ya? Tamam. Aşkım.
Efendim.
Bir tane tabak versene.
Ne tamam.
Normal şu şeyleri koyacağım. Ekmekleri koyacağım. Yumurtalı ekmeği koyacağım. Bir yandan da eti kavruluyor değil mi?
Benim işim bitti, ben yaparım onu.
Ne için?
Kavururum onu.
Eti mi?
Ha.
Tamam. Ya şu antifrizi de bir sorsana. Kış geldi ya şimdi.
Ne? Ne antifrizi?
Antifriz bitmiş ya bizim. Antifriz, antifriz.
Ne için?
Enerjini. Donar şimdi patlamasın. Havalar soğudu ya.
Aynen.
Sen onu bir tesisatçıya git de bir sor. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Havalarım ne olmuş biliyor musun Aliş?
Sucuk yapacağız mı da ya?
Yapalım mı?
Gerek yok.
Şunu kızartıyorum ya. Ondan gerek yok herhalde. Ben istersen yapalım.
Gerek yok. Bir de şunu çıkartsana şunu.
Üşendin ondan mı? Niye?
Kocaman şey toz atlasın.
Nereye koyacağız onu?
Kapağı.
Kokuyor ya.
Tek kokan o mu Allah'ın aşkına?
Evet.
Pek kokan olma Allah aşkına ya.
Allah aşkına pek ne biçim şeyler diyorsun kokan mokan.
Zeytin almış. Motoru da baban şeye koymuş. Şuraya.
He dedi.
He, çıkarttıydı, geri mi koymuş? He. Çekil de ben vereyim.
Peki sen kavur babası. Ay. Ete tuz atsak olur mu ki?
Biraz sertleşmesin az sonra atılır.
Değil mi? Sonradan atalım.
Hı hı.
Biz de bir şeyler biliyoruz. Değil mi?
Yani öğreniyorum yani. Gençler olmuş yani.
Niye öyle güldün? Bilmiyor muyuz?
Neyi?
Bir şeyler.
Biliyorum.
Ne oldu öyle görünce yesin gelmedi mi?
Hı? Ya yerim.
Güzel değil mi?
Güzel.
Fırında da börek vardı. Ondan da çıkaralım.
Ay şöyle bile yerim ben ya.
Ay hayır çiğ yeme aman.
Hayır, hayır kokusuna bak da. Yenmez.
Yiyeceksin sandım vallahi.
Hayır canım. Bunlar niye böyle?
Neyle?
Atıyorum.
Kullanıyorum ama. Ha ikinci oldu onlar. At geri.
At yani kapkara olmuş. Hı.
Bir gün Aliş oturalım da bir poğaça yapalım havası şöyle.
Yıkanacağım şunu.
Babama, sana, bana. Dolaba koyalım buzluğa olur mu?
Yapalım.
Rüya bugün yapacaksın.
Ya börek var ya.
Artık sonra yaparız.
Bugün işimiz var artık.
2 gün sonra falan.
Börek mi var?
Var ya börek. Bu ağzı açık mı?
Bilmiyorum.
Ama sen de kahvaltılıkları koya dur şuraya.
Nereye?
Masanın üstüne. Arkadaşlar yumurtalı ekmekler hazır. Kahvaltıyı da Aliş hazırladı. Eti de kapattık ağzını. Şöyle. Çayımız da demlendi. Şimdi kahvaltı yapacağız biz. Kahvaltıyı yaptıktan sonra da yemeği yaparız. Sonrasında ne yaparız? Sonrasında da bir... Ha, ben evleri bir toplar süpürür silerim şöyle. Değil mi? Saat kaçta? Saat kaç? Bir saat söyle.
42 geçiyor.
Kaçı 42?
3'ü.
3:42.
Hmm.
Oo, saat bayağı olmuş. Neyse evleri toplar süpürürüm.
Buraya koydu ya.
Sonrasında bir kahve yapar. Kahve içeriz Ayşe'yle beraber. Belki o sırada size canlı yayın açabilirim.
Bilmiyorum.
Neyse videomuzu şu an burada bitiriyorum. Kahvaltıyı yaptıktan sonra görüşürüz.
Hadi otur gel. Gel. Hadi basın. Çayı da demleyelim. Yesene aşkım, ne bakıyorsun? Yiyemiyor musun?
Bilmiyorum.
Utanıyor musun?
Utanıyorum.
Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben akşam yemeği yapacağım. Eti koydum. Et olmak üzere. Yani şu an saat kaç bilmiyorum ama et oldu sayılır. Şimdi ben patlıcanları kızartacağım. Patlıcanları kızarttıktan sonra içerisine biber, soğan, normal yemek yapacağız yani kavuracağım. Bu şekilde pilav yapacağım yanına. Çorba yapayım mı?
Var mı?
İsa yapsın. Aşkım çorba yapayım mı? Çorba yapayım mı? Yemek biraz sulu gibi ya. Yapsam yapmasam bilemedim. Yapayım mı?
Salata yapak ya, boş ver.
Salata yapalım, tamam, salata yapalım. Çorba dursun, çorba yapacaktım. Pilav falan yapayım ben şimdi. Yemeklerimizi halledeyim. Ali işte burada beraber mutfağı toplayalım hızlıca. Sonrasında ben bir evleri süpürgeye tutayım. Şöyle bir yüzden de silerim laminatları. Sonrasında bir kahve yapacağım. Ben bir canlı yayın yaparım. Sonrasında PUBG indirdik. Dün akşam Aliş oynuyormuş arkadaşıyla beraber. Biz de dedik hadi, ha İsa da çok oynuyor. Sonra beraber oynayalım dedik. Ben de indirdim. İsa da indirdi. Dün biraz oynadık. Şimdi birazdan bir daha oynarız.
Güzeldi.
Yani ben canlı yayın yapayım. Yemeğimizi yemeden önce biraz oynarız biz gitmeden. Öyle yani. Bizim günümüz bu şekilde geçiyor. Patlıcanları yıkayacağım. Şimdi patlıcanları kızartayım. Ali işte bir yandan mutfağı toplasın. Beraber toplayalım değil mi? Sonrasında tekrar videomuza kaldığımız yerden devam ederiz.
Arkadaşlar yemekleri yaptık. Şöyle pilav yaptım. Patlıcanları falan kızarttım. Etimi kavurdum. Et güzelce oldu. Patlıcanları kızarttım. Şöyle biraz kızarttım. Fazla kızartmadım. Fazla böyle kızarsın istemedim yani. Çünkü biraz da pişeceği için. Et, soğan, biber, salça hepsini kattım şöyle yemeğin içerisine. Şöyle Ali işte pirincimi yıkadı geldi. Bir yandan pirinç pilavı yapacağım. Hatta yapıyorum. Pirinçlerini de atalım. Şöyle altını kısayım. Hemen sıcak suyunu ekleyeceğim. Diğerini de patlıcanı falan ekledim. Hepsinin suyunu ekleyeceğim birazdan sonra düdüklünün ağzını kapatacağım. Pilavın ağzını kapatacağım. Yemek bitecek. Aleyna da o sırada bulaşıkların hepsini topladı. Bulaşıkları yıkadı, makineye dizdi. Pilavımıza tuz atalım. Şunun altını kısayım da dibi tutmasın. Pilavın 2 kaşık tuz atıyorum. Şöyle 2,5 hatta. Sonrasında pilavımızın suyunu ekleyeceğim ama ben bunu göz kararı yapıyorum genelde. Ama şimdi göz kararı yapmayacağım. Hemen ölçülü yapacağım.
Şurada bardak var ya.
Neyse bir şey olmaz. Pilavın altını açıyoruz. Sonrasında 2 yaptın değil mi Ali?
Hı hı.
2'ye 4 su bardağı olacak. Hemen 4 su bardağı kaynar suyumuzu ekliyoruz. 2 3 4 su bardağı ama biraz da şehriye olduğu için içerisine biraz daha su ekleyeceğiz. Su da tam geldi zaten. Masanın üzerinde biraz kahvaltılıklar kaldı. Ali şunları topluyor. Pilavımızın altını açtım. Pilav kaynaya dursun. Tuzunu da attık zaten. Pilavın kapağını kapatayım ben hemen. Şöyle şimdi yemeğimize geçelim. Yemeğe de patlıcanlarını kattım. En son altta eti var. Şöyle bir harmanlıyorum. Sonrasında düdüklünün ağzını kapatacağım. Ya da böyle mi pişiyordu abası? Düdüklü de pişmiyordu değil mi?
Fikrim yok.
Yok mu? Şöyle biraz da buna su ekleyeceğiz şimdi. Şöyle suyumuzu kattık. Herhalde bu var ya normal oluyordu diye hatırladım sonradan. Düdüklü de olmuyordu yani. Ya da düdüklü de mi oluyordu? Bir tur düdüklü de döndürsem mi ki acaba şöyle 10 dakika falan. Ya da 5 dakika.
Ya baksana internette.
Düdüklü de oluyordu bence bu. Dibi tutmasın sonra ondan korkarım yani.
Değil mi?
<laughs> Sonrasında ya kapatacağım ya, düdüklü de olsun. 5 dakika.
Bir 5 dakika düdükte altını açıyorum. Altı da zaten yanmıyormuş diyecektim, yanıyormuş.
Hı.
Şu altını açtım çokça. Yansın. Pilavımızın altı da açık. Pilav da kaynaya duruyor. Şu kalan bulaşıkları da ben toplayayım. Sonrasında bir evleri sileceğim, süpüreceğim. Silmem hatta. Süpüreyim şöyle güzelce toplayayım, havalandırayım tertemizce. Bugün kar yağdı. Biliyorsunuz dışarılar çok güzel, havalar mükemmel yani. Sonra kahvemizi yapalım. Sonrasında da akşam yemeğini yerken dursun orada.
Şu.
Akşam yemeğini yerken ya da biz işe giderken videomu bitiririm. Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Bütün yemeklerimi yaptım. Pilavımı yaptım, yemeğimi yaptım, evlerimi süpürdüm, hepsini topladım. Güzelce her yeri pırıl pırıl yaptım, bıraktım. Yarın geldiğimde temiz bulayım diye. Şimdi bugün İsa çarşıya gitti geldi, bizim kombiden alıyor sürekli. Çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi suyu kombiden aldığı için bizim doğalgaz faturamız çok fazla geldi yani. Kombi çalıştığı için bayağı 1010 mu 1100 mü ne filan geldi. Normalde o kadar gelmemesi lazım. Kombiyi de falan kısıyoruz ama İsa'ya dedim ki artık git de bir tesisatçı bul. Bizim şunu bir değiştirtir. Bozukmuş o da. Geldi tesisatçı, değiştirdi onu falan. İşte gitti. Sonra ben de evleri sildim, süpürdüm. Odaları sildim, süpürdüm yani. Evin hepsini yaptım. Şimdi de kahve yapıyorum. Yemeğimiz hazır. Yemeği biraz geç yeriz. Aleyna babam da gelecek. Onlarla beraber yiyeceğiz. Dedim beraber yiyelim. Patlıcan almıştım. Aşağıya genelde sebze almıyorum. Babam pişiremiyor diye. Sebzeleri buraya alıyorum. Burada pişiriyorum. Beraber yiyoruz. Sebze yaptığım zaman sebzeleri veriyorum yani. Neyse öyle arkadaşlar yani şimdi de kahve yapacağız. Kahve içeceğiz. Ben birazdan canlı yayın açacağım. İsa da tıraş olmaya gitti. Tıraş ne olsun gelsin. Sonrasında yemeğimizi yeriz. Ben de o sırada bir canlı yayın yapayım. Bayağıdır video atmıyorum. İnsanlar sürekli yorum yazıyorlar. Instagram'dan mesaj atıyorlar. Hani neden video atmıyorsun diye. Ben de bayağıdır özledim. Hem dedim bir canlı yayın açayım. İyi olur. Etkileşimim düşmesin istedim. Aleyna'yı da çağırdım. Hadi gel dedim, kahveyi yapıyorum. Öyle kahvemizi yapalım. Sonrasında görüşürüz. Şöyle göstereyim. Ocağı da sileceğim ama ocağı silmek istemedim. Ocağı yarın geldiğiniz zaman silerim dedim. Dursun şimdi o. Pis ama ne yapayım? Gelince yarın silerim artık. Dursun yani. Bugün bayağı bir iş hallettim. Kafamdaki işlerin çoğunu hallettim yani. O yüzden bugünlük dursun ocak. Yemeği yedikten sonra da biraz dediğim gibi oyun oynarız. PUBG indirdik. Onu oynayacağız. İsa diyor sakın bensiz girmeyin. Aliş'le ikimiz de diyoruz ki biz sensiz gireceğiz oyuna, oyun oynayacağız. Vallahi sırf İsa ile oynuyorum diye indirdim. Yoksa çok yani sevmem, aramam.
Arkadaşlar biz şimdi canlı yayınımızı yaptık. Kahvemizi içtik bir tanemle beraber. Şimdi İsa gelir arayalım, hatta İsa'yı bir arasana bir. Şey yapalım, ne zaman gelecek ona göre cacık yapayım dedim ya, salata yapmaktansa. Salatalıklarımız var ya, boşa gitmesin.
Bilmiyorum.
Cacık yapalım dedim. Pilav yaptım biliyorsunuz. Kebap yaptım. Cacık da yapalım. Yemeğimizi yiyelim. Sonrasında oyun oynarız. Vakit kalsın çokça. Belki ben uyurum bir saat. Uyur muyum uyumaz mıyım bilmiyorum.
Ne zaman geleceksin?
Hadi neredesin de? Ne zaman geliyorsun de ya da. Tıraş olurdur Allah'ım yarabbim.
Hadi.
Aç aç.
Ana gitti.
Neyse o görünce arar. Neyse arkadaşlar. Ay pardon. <laughs> Ama kuzum benim.
<laughs> Kafama vuruyorum da.
Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Videomuzu yemeği yedikten sonra ya da yemek yerken gösteririm. Akşam yemeğini yaptık. Şöyle pilav. Yanında kebap. Şöyle de cacık yaptık. Beraber yemek yiyoruz. Şöyle babam, İsa. Arkadaşlar selam. Videomuzu bitirmek için açıyorum. Biz yemeğimizi yedik. Sonra oyunumuzu falan oynadık. Şimdi de hazırlandık. İşe gideceğiz. İsa ile beraber bir ses geldi de ona baktım. Videomu burada bitiriyorum. Videomu eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.